Ben sana aşıktım, sen ise bana. Toplandı geçmişim, ağladım sana. Vefasız dostlarım aklıma geldi. Ağladım, ağladım geçmiş zamana. Ben sana aşıktım, sen ise bana. Toplandı geçmişim, ağladım sana. Vefasız dostlarım aklıma geldi. Ağladım, ağladım geçen zamana. Ben seni bir bilsen öyle çok sevdim. Ben seni yürekten, derinden sevdim. Ahuzar gönlüme seni sorsaydın. Öldürdün, bitirdin, virane ettin. Ah, bu acın nasıl geçecek bilmem. Ah, bu acın nasıl dinecek bilmem. Bu nasıl bir acı, yürekte sancı. Yar bittim, tükendim, yürek yaralım. Ah, bu acın nasıl geçecek bilmem. Ah, bu acın nasıl dinecek bilmem. Bu nasıl bir acı, yürekte sancı. Yar bittim, tükendim, yürek yaralım. Kapısı kırıldı, kilit tutmuyor. Bu gönlüm yaralı, sensiz olmuyor. Ben seni kendimden bile kıskandım. Yar gittin, bu dünyam durdu dönmüyor. Kapısı kırıldı, kilit tutmuyor. Bu gönlüm yaralı, sensiz olmuyor. Ben seni kendimden bile kıskandım. Yar gittin, bu dünyam durdu dönmüyor. Ben seni bir bilsen öyle çok sevdim. Ben seni yürekten, derinden sevdim. Ahuzar gönlüme seni sorsaydın.
Öldürdün, bitirdin, virane ettin. Oh, bu acın nasıl geçecek bilmem. Oh, bu acın nasıl dinecek bilmem. Bu nasıl bir acı, yürekte sancı. Yar bittim, tükendim, yürek yaralım. Oh, bu acın nasıl geçecek bilmem. Oh, bu acın nasıl dinecek bilmem. Bu nasıl bir acı, yürekte sancı. Yar bittim, tükendim, yürek yaralım.